Kardeşim iki dakikanı alacağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup e, çan işaretini tıklayıp bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönderip tıklayıp kayıt teması ve son videomu likelarsan her videomdan haberdar olsun. Şimdi ise videomuzu izleyelim.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ozan. Bugün sizlere arkadaşlar O B S'in yeni sürüm olan on dokuz sıfır üç sürümündeki ayarlarımı göstereceğim arkadaşlar. Yayın ayarlarımı, kayıt ayarlarımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk e, buradan e, benim gibi ekranınızı kaydetmek istiyorsanız arkadaşlar şuradan sağ tıklıyorsunuz buraya. Ekleden arkadaşlar ekran yakalamayı seçip tamam basıyorsunuz. Ben de olduğu için basmayacağım. Eğer diyelim ki e, sadece oyun, oyun yayın yapacaksınız ya da oyun videosu çekeceksiniz. Oyun yakalama sağ tıklayıp ekle deyip oyun yakalamadan arkadaşlar şimdi oyun oğlum bekle, doğru basmadım arkadaşlar. Oyun yakalamadan arkadaşlar diyelim ki şimdi bunun böyle bir yanı var arkadaşlar. Yayında da kayıtta da aynı. Oyunu ilk oyunu açmanız gerekiyor. Oyunu full açın arkadaşlar. Çıkın. Ee, sonra arkadaşlar şuradan oyun yakalamaya girdiğinizde bakın buradan e, siz de e, belirli bir pencere yakala diyeceksiniz. Belirli bir pencere yakaladıktan sonra bakın buradaki o buraya bastığınızda pencereye şurada oyununuzun adı çıkar arkadaşlar. Minecraft oldu, işte başka oyunlar oldu falan. Oyununuzun adını seçeceksiniz. Tamam basacaksınız ve artık oyununuzu yakalamaya başlayacak. Ve bunu aklınızda saklayın. Her zaman bunu kaldırayım çünkü bende var. Her zaman oyun yakalamayı ekran yakalamanın üstüne taşıyın. Nasıl? Diyelim ki ekran yakalama böyle oyun yakalamanın üstünde. Ekran yakalamayı basılı tutun mouse'la, aşağısına sürükleyin. Böyle yapın arkadaşlar. Şimdi şuradan ayarlara girelim artık. Ayarlardan arkadaşlar burayı hiç ellemeyin. Yayına gelin. Yayından yayın türü, yayın servisleri diye yapacaksınız. Buysa sizde. Yayın servisi yaptıktan sonra servis YouTube'u seçeceksiniz. Nerede yayın yapıyorsanız arkadaşlar. Buraya da e, işte yayın anahtarını yapıştıracaksınız. Nasıl bu yayın anahtarı nerede diyeceksiniz YouTube'da içerik oluşturucu stüdyosuna giriyorsunuz. <clears throat> Orada sol tarafta arkadaşlar canlı akış var. Girdiğinizde en aşağıda yayın anahtarını size veriyor. Onu buraya yapıştıracaksınız. Yapıştırmazsanız arkadaşlar yayını açmaz. Çıkışta işte bu önemli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bende kapalı. Niye? Çünkü ben şu anda O B S'ten kaydediyorum. O B S'ten kaydettiğim için siz bunu çıkış modunu gelişmiş yapacaksınız. Yayından arkadaşlar yayına basıp kodlayıcı X iki yüz altmış dört burayı tıklayacaksınız. Çıkış yeniden boyutlandır yine tıklayacaksınız ve burayı bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi yapacaksınız. Bu önemli, bu yani bunların hepsi önemli. Oran kontrolü C B, C B R olacak arkadaşlar. Şimdi bakın bu bit hızı önemli. Şimdi diyelim ki ben sadece O B S'ten kayıt yapmak için indirdim ve kayıt ayarlarını istiyorum. Bu bit hızını sadece kayıt yapacaksınız arkadaşlar on bin yapın. Yok abicim ben yayın yapmak için indirdim. Oyun yayın yapmak için indirdim ya da başka bir yayın. Diyelim ki internetiniz on altı megapikselin aşağısında, şurayı dört yüz elli yapın arkadaşlar. Yok. Diyelim ki on altı megapikselin yukarısında burayı bin üç yüz yapacaksınız. Ama ben e, yayın yaptığım için E, on bin yapıyorum arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Şuradan anahtar kare, kare aralığı saniye sıfır otomatik iki, bakın bu önemli. Buradan G P U kullanım ona göre arkadaşlar. Burayı fast yapacaksınız. Bakın bu da önemli. Şimdi arkadaşlar bunu ultra fast yaparsanız bilgisayarınızın G P U'su yorulur. Bilgisayarınız falan yorulur arkadaşlar. Şur ama internetiniz yavaşsa e, şuraya arkadaşlar slow yapın. Slow yaparsanız internetiniz cillop gibi güzel bir şekilde çalışır. Ama ben burayı fast yapıyorum. Şuradan profilden arkadaşlar yok ayarla da yok arkadaşlar. Burayı da ellemeyin. Kayıttan arkadaşlar fazla bir şey yok. Burada işte kayıt yolu nereye gitsin oraya seçiyorsunuz. Kodlayıcı, yayın kodlayıcı kullan diyeceksiniz. Burada bende kapalı çünkü şu anda arkadaşlar e, ya, şu anda yani kayıt alıyorum. Onun için kapalı bende. Bakın bu kayıt biçimi de önemli arkadaşlar. Burada kayıt biçimi var ya, şurayı M P dört yapacaksınız. Ama sizde bu F L V olur. Siz bunu M P dört yapın arkadaşlar. Şurayı çıkışı yeniden boylandır. Yine tıklayın ve burayı bin iki yüz seksen x yedi yüz yirmi yapın. Böyle. Videoda geldiğimizde arkadaşlar e, bu ikisini de bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi, şurayı bilinear en hızlı ancak boyutlandırmada bulanık görüntü yapacaksınız. Şurayı da ortak F P S değeri arkadaşlar otuz yapacaksınız. otuz en ideal. Ben otuzu en ideal görüyorum. altmış yapmayın arkadaşlar. altmış yaparsanız e, yayınlarda ve şeylerde kasar, e, kayıtlarda. Ama bilgisayarınız iyiyse, güveniyorsanız altmış yapabilirsiniz. Şuradan gelişmişte ise de baş, fazla bir şey. Bu işlem önceliğini arkadaşlar normal üstüne yaparsanız işlemcinizi bayağı bir yorar. Ama diyelim ki yüksek yapacaksınız. Bu arkadaşlar kaliteyi arttırır ama e, işlemcinizi bayağı bir yorar. Onun için şuradan normali seçin. Bilgisayarınız iyi olsa da kötü olsa da normali seçin. Şuraya artık ellemeyin. Sadece bakın buradan otomatik yeniden bağlan arkadaşlar. E, beş bir de on yapacaksınız. on yaptı, bunları yaptıktan sonra bu, eğer sizde bu büyükse ve uygulaya basamıyorsanız şuradan bakın böyle küçültün, e, büyütün. Bakın böyle ana çıkıyordum, iptal iptal. Böyle bakın büyütün, küçültün, sonra buradan uygula deyin ve tamam deyin arkadaşlar. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, her şeyi size öğrettim. Başka bir şey, başka bir şey yapmanıza gerek yok. İşte buradan da sesi azaltıyorsanız, e, çoğaltıyorsunuz. Böyle ayarlayabilirsiniz. Bu da arkadaşlar ne ol, ne olduğunu söyleyeyim bunun da. E, diyelim ki Skype e, oyun yayını yapıyorsunuz ve Skype'deki sesin gelmesini istiyorsanız bunu böyle çoğaltıyorsunuz ve Skype'deki sesi geliyor. Bu Skype ve oyunlar için de geçerli. Oyunun sesini alma falan. Ama ben bunun sesini kısaltıyorum. Böyle daha iyi. Bunu nasıl yaptığımı diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan stüdyo modunu basıyorsunuz ve stüdyo moduna dönüşüyor. Yani ikili ekran gibi bir, bir şey oluyor arkadaşlar. Bu daha iyi bence. Evet, e, burada bir, bu videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.